Mutfak böyle değil mi?
Evet evet böyle.
Aman aman aman. Nazar boncuklarımız.
Evet.
Ben duygulanıyorum dolap üstündeki fotoğrafları görünce ya. Annemleri özlüyorum.
Hmm.
Ben de çok severim fotoğrafı.
Ben de evet.
Açayım dolabını. Müsait mi?
Açın tamam.
Açalım. Zumur gel. Ha. Güzel.
Ne çıkar buradan?
Yağ var evde. Severim. Tereyağı, bunu kullanırız.
Tereyağı.
Klasik.
Tamam. Ben de çok.
Peynir. Bunlar hep memleketten. Yo, hazır. Şunlar memleketten.
Şu mesela Hatay'dan gelen şey var şu. Biber salçası Hatay'dan.
Acı mı çok?
Yok hafif acı ama güzel tadı. Onu kullanıyorum.
Süper.
Tereyağı da geldi şeyden Malatya'dan.
Şunları kullanırız o zaman.
Tereyağı da Malatya'dan. Yani bir meşhur değil de bizim okulda böyle getiriyorlar.
Malatya'nın tereyağı mı meşhur?
Yöresel biz de alıyoruz hani arkadaşların tanıdıkları falan böyle.
Hep okul günleri.
Benim eşim çok meyve sever. Meyveyi çok sever.
Yemedim ya.
Evet.
Seven bunda yemesi bir zor ki 40 tane çekirdek var içinde. Bunu ayıkla ki yiyesin.
Meyveci bizim işte eşim. Yoksa benim meyveyle aram yok ama.
Aa çok iyi.
Hep sen, hep sen. İnsan bir günde önce bana tattırır.
Ay alttan alttan artık istemeyi de geçti, beni çekiştiriyor ya. İyice ama. İyice.
Versene.
Edep yahu.
Bir tane yahu, Allah Allah.
En çürüğünü de buldum. Oh. Oh, en çürüğünü de verdim. Şimdi.
Evet.
Bunların konuşmayan dolap. Alen <laughs> Bey'e sesleniyorum. <laughs> Deyip ama değil mi? Yok artık. Elman var. Aa güzel.
Evet. Ben şunu şuraya koyayım.
Tamam. Patlıcan o zaman bugün belli oldu.
Biz ailecek çok severiz.
Patlıcan yemeği yapıyoruz.
Aa yaşadık patlıcan. Şefim çok severiz patlıcanı biz.
Ben de çok severim.
İşte domates, salatalık, limon.
Ben ama asla yemek yapmayacakmış gibi bütün meyveleri bulup
Aa, can erik. Çok severim.
adım kadar eminim ekşi onlar.
Evet, evet onlar tam organik Antalya'dan geldi. Evet evet Antalya'dan geldi.
Şefim, farkında mısın? Daha hiç İstanbul'dan alınmış bir ürün göremedik dolapta.
Evinizin yakında market mi yok acaba?
Domates İstanbul'dan. <laughs> Domates İstanbul'dan.
Kız tavuğun etin metin bir şeyin yok mu ya?
Evet işte onlar şey aşağıda.
Hayır, difrizde.
Ha, evet evet. O Antep'ten. Gene biber salçası.
Kurban oldum Allah rızası, İstanbul'da yaşadığını biliyorsun değil mi?
İşte benim böyle eş dost sağ olsun. Yöresel getiriyorlar öyle.
Ne bu?
Antep'ten bu da. Gaziantep'ten biber salçası.
Onu bir velim getirdi bana sağ olsun.
Biber salçası, biber salçası.
O Hatay, bu Antep. Hangisini isterseniz.
Tamam, Adana, Urfa diye baktım mı buradan ben dolu dolu çok güzel şeylerimiz var.
<laughs> Hangisini isterseniz.
Yumurtalar gezen tavuk mu?
Onlar da farklı mesela.
Evet evet, onlar da gezen.
Bu Diyarbakır, bu Erzincan.
Gezen gezen. <laughs>
Kız bu dur. Bu Hatay, bu İskenderun ilçesi.
Hatay'la İskenderun.
Bu Trabzon, Yomra, bu da Hopa.
Hı hı.
Tabii memleket. Bak fiyatlardan ne alsam? Hiç ne yapacağımı bilmiyorum ya.
Aa.
Biz bekleriz, acelemiz yok.
Evet, bekleriz. Daha akşama çok var.
Şu etine tavuğuna bakayım mı bir?
Tamam.
He tamam. Oh. Kurbandan kalma biber ama.
Yok yok, onlar.
<laughs> Önce et zannettim de bibermiş.
Aynen aynen.
Köz biber mi?
Yok yok, bunları böyle biz doğradık.
Bu yeni moda mı?
Çok kullanışlı. Ben çok kullanıyorum.
Birkaç evde daha gördüm çünkü böyle gerçekten insanlar biberleri doğrayıp dolaba atıyor.
Evet evet. Kesinlikle yazın gene yapacağım.
Hem mevsiminde alıp doğrayıp.
Evet. Biber yemeklerin içine atıyoruz böyle.
Akıllı kadın, akıllı kadın.
Renk oluyor.
Kıyma. Tabii ki evindeki bütün etleri ve şeyleri ben kullanacağım.
<laughs> Buyurun buyurun.
Etle, tavukla yemek yapıp da lezzetli olmasını düşünemiyoruz. Mantımız var.
Evet. O bamya yazdan.
Hiç sevmem.
Ya.
Ben bir şef olarak özür dilerim bunu söylediğim için ama
Bayılırım.
Ben de çok severim.
yani çiçek bamyanın çorbasını içerim. Çok beğenirim.
Evet.
Eskişehir'indir bu arada, çok iyidir.
Konya.
Konya diye biliyorum ben de.
Ben Eskişehir diye biliyorum.
Yanlış biliyorsun.
Düzeltin. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Bakın tereyağlarım da stoklu yani.
Hey maşallah, 8 kilo tereyağı var.
Hmm.
Değer bunlar, değer.
Ama onlar çok değerli yani.
Gerçekten de. Köfte de var, anneanne köftesi.
Yağ yani.
Şimdi dur, toparlamam lazım.
Var var, anneanne köftesi. Tamam buyurun.
Ekmekle mekmekle. Normal ekmeğin var mı? Galeta unun varsa o da işimi görür.
Tamam, galeta unum var.
Var mı? Ha, süper.
Var var. Çıkarayım.
Dur onu alırız.
Tamam.
Bununla bir başlangıç yapayım diyorum. Tavukla. Bununla bir kebap yapmak istiyorum.
Oo.
Yumurtan var, şeyin var.
Yaşasın.
Tatlıya kararsız kaldım.
Kek var.
Evet, kek var.
Bir dünya meyve var orada. Bir tanesini al da bir tatlı yap bize.
Yani.
Elma kullanayım. Elma mevsimi de geçiyor zaten. Dolabınızda kalmasın.
Tamam.
Yaz meyvelerine yer açılsın.
Bence de. Mantıklı.
Şefim, benim bugün tatlı olarak özel bir isteğim var.
Aşağıda 1,5-2 kilometrede pastane var, gider alırsın.
<laughs>
Öyle size özel değil, misafirlerimize. Elmayı sever misin?
Severiz, çok severiz.
Tarçının var, cevizin var.
Var. Var.
İyi bir turta yapalım. Ama şey değil. Öyle aman Tahsin turta yapıyor kafasına gitmeyelim. Daha pratiğini göstereceğim her zamanki gibi.
Tamam. Pratik olur, çalışan kadınım ya.
Heh.
Hani böyle çok böyle yorucu olmasın.
Öyle porsiyonluklu morsiyonluklu oradan gideriz.
Öğrenecek. Öğreneyim sizden.
Ben buraları bir toplayıp önümde böyle şu tavukla birlikte bir başlangıç yapasım var. Yoğurdunu...
Aa, ben yoğurt yapıyorum. Çok da güzel yapıyorum.
Şu ama benim yoğurdum. Şu benim yoğurdum. O önceki. <laughs> Şuna bakın şefim, şuna bakın.
Şu mu? Bakmayacağım.
Ha, bakın bakın.
Bu ne?
Pancar. Çok severim.
He, turşusu.
Çok severim.
Tamam.
Hmm.
Buldum yine renklendirecek bir boya. Çünkü pancar hem faydalı hem bu baktığınız turşu zaten yaz geliyor, saklaması da zor olur. Onu biz değerlendirelim. Nasıl fikir?
Güzel, severiz.
Bir itirazın var mı?
Oo, yok.
O zaman ben böyle aşağı yukarı kafamda belirledim gerçekten. Çok da fazla burayı uzatmaya, dolabını da açık bırakmak istemiyorum. Hava sıcakladı çünkü. Bu kadar da düşünceli bir misafir.
Tamam.
<laughs> Ardından da önlüklerimizi giyelim, elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Tamam.
Ben parmak kaldırarak anonsa başlayayım. Nasıl fikir?
Evet, tabii ki. Çok güzel fikir.
Çok güzel bir başlangıç fikrim var.
Çocuğum. Çok beğendim seni. Ne güzel yetiştirmiş anneciğim.
Günümüzün konusu belli oldu.
Evet. Ben de bir öğretmen edasıyla.
Teşekkür ederim öğretmenim. Teşekkür ederim. O zaman görüşmek dileğiyle hemen önlüklere gidip geliyoruz.
<laughs> Tamam. Oldu.